Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir çekiliş videosuyla karşılı, karşınızdayım. Arkadaşlar size bu hesabı çekilişle vereceğim. E, İsterseniz başlayalım arkadaşlar. E, dokuz bin beş yüz yirmi sekiz kupa şu anlık. Size karakterlerini göstereyim. Neredeyse e, bütün karakterler tamam, sadece dört karakter eksik. Kupa yolundaki bütün karakterler var. iki tane efsanevim ve iki tane gizemlim eksik. E, Leon ve Sandy, mister P ve Sprout yok. İsterseniz e, hesabı tanıtmak adına e, bir tane oyun oynayalım arkadaşlar. Spike. Evet. Spike'la girdik. Bakalım nasıl olacak. Evet. Şuradakileri alırız. Tamam, o yukarı gitti. Hesabı bir birinci olmadan vermek yani ayıp olur yani size arkadaşlar. O yüzden birinci olmayı hedefliyorum. Ama zaten beni alamaz. Evet. Şöyle iki tane şeyle sıkıntı yaşıyorum. Evet. Öldük. Olsun olsun. Dert etmeyin. Bu elde yeneceğiz. Emin. Dokuzuncu olmuş olabiliriz yani. Pek de bir şey değişmez. A F K kalmıştı galiba o. Sanırsam. Şöyle atalım. Bana doğru gelme. Evet evet, şu an çok sıkıntılı. Hadi. Oh be. Arkadaşlar canımı gördünüz mü? iki yüz kırk dört kalmıştı. Yani bir tane daha dönseydi çok kötü olabilirdi. Ama neyse ki yaşıyoruz arkadaşlar.
Evet, yanlış yaptık. Ama olsun, onu da aldık. Dert etmeyin. Kimle kaldığımızı hiç bilmiyorum. Şöyle inceden bir geçeceğim arkadaşlar. Evet, şurada bir tane kalmışız. Şöyle atalım. Atamadık ama olsun. Evet, onu dışarı aldık. Tamam. İşimiz şimdi daha kolay. Evet, o da beni dışarı alıyor şu an. Bir tane daha vursak öldü zaten. Evet. Evet arkadaşlar. Yendik ve birinci olduk. Bence bu videoyu da burada bitirmeliyim. Zaten çekiliş videosu yani. Çok uzun yapamam. Dediğim gibi çekilişe katılmak için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de bildirimleri açın ve yoruma katılıyorum yazın. Yani bu kadar basit arkadaşlar. Açıklama kısmına da bırakacağım arkadaşlar zaten nelerin yapılması gerektiğini. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.